Ulan çok iyi bir açı var ha. Bak bak açıya bak. Oha, ne kadar yaklaştı.
Anladım abi. Sıkıntı yani.
Şunu yapalım o zaman.
Ufuk abi ya, bu kapılara bir daha boş zamanda baksan mı ya şu adamlar?
Şunu yaptım.
Adınız neydi? Sağ tarafı alabilir miyim sizi?
Evet, doğru doğru abi, toplam 6 tane işte, o bir çift kanadı eksik dedin.
Tamam.
Hani o tamam da diğerleri nerede işte?
Estağfurullah.
Doğru doğru, biliyorum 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 abi. İşte ben de onu diyorum hani toplu bir yer.
Teşekkür ederiz sizlere de.
İsmim Muhammed, 26 yaşındayım. Yaklaşık ikinci ayımı doldurmak üzereyim. 45 günlük bir sürecim tamamlandı. Yani bu süreç aslında benim İstanbul'a gelişimle başladı. İstanbul'a geldiğimde kendi okuduğum alanla bu sektöre başlamak isteyişimle, ilk adım atmak isteyişimle başladı. Tabii bu sektörde yeni olduğum için iş öğrenme konusunda, iş deneyimi konusunda iş deneyimim olmadı ve iş öğrenme konusunda hani yardımcı olacak tanıdıklarımız yoktu. Bu yüzden Tuzla Belediyesi'ne başvurdum. Tuzla Belediyesi'ne başvurduğumda buradan bana bir olumlu dönüş sağlandı ve buraya başlamak nasip oldu. Ve burada da şu an gayet halimden memnunum. Tuzla Kariyer Merkezi'ne kaydımı yaptırdım ve buradan olumlu bir şekilde dönüş sağlandığı için burada hani bir iş bulabildim ve devam etmekteyim. Yani bir, bir buçuk ay içerisinde işe başladım.
Yani yeni başvuracak adaylara güvene, hani öncelikle kariyer merkezine güvenmelerini tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Ellerinden gelen bütün imkanları, bütün olanakları sağlamaya çalışıyorlar. Öncelikle belediye başkanımıza bu konuda çok teşekkür ederim. Hani, bizim gibi gençlerin önünü açtığı için, hani destekçi olduğun için. Çünkü gerçekten üniversiteden mezun olduktan sonra iş alanını bulmak ve bu konuda kendini geliştirebilmek alanlar gerçekten çok çok zor. Üniversite bir okumak zaten zor. İş bulmak, iş konusunda kendini geliştirmek konusu daha da daha da zor. Bu şekilde bize belediye başkanımız olanaklar sağladığı için ayrıca ona teşekkür ederim.
Yani Atilla Topuz. Çok güzel bir uygulama. Yani biraz önce dediğim gibi hem genel olarak baktığımızda vaktimiz yok. İnanın vaktimiz yok. Gelecek arkadaşlarla hani ilgilenmeye, sohbet etmeye, o anlamda Tuzla Belediyesi'nin çok güzel bir yöntem tekniği. Gayet de başarılı. Hani diğer benim gibi işletmeler bundan haberdar mı açıkçası bilmiyorum ama haberdar olurlarsa onlar için de büyük bir fayda teşkil edeceğini düşünüyorum yani.